Among Us başlıyor. Oho! Arkadaşlar, imposter olduk ilk oyundan. Başlamak istiyorum hemen. Hadi hızlanalım. Acaba arkadaşlar, ilk önce admin'e gidelim. Çünkü her zaman orada birileri olur. Tabii birden fazla kişi olursa yapamayız. Arkadaşlar, biraz bekleyeyim, gidecekler mi? Ama bu sefer de çok suspicious olur. Yani bir çıkacağım. O yüzden başka bir yere gidelim. Kesin Electrical'da birileri vardır. Let's see. Heh, iki kişi. Allah'ım, sanırım ben kimseye imposterlık görevimi yapamayacağım. Arkadaşlar, storage ve electrical'ı kapattık. Bu arada daha kanala abone olmadıysanız abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Beni tanımayanlar için zaten daha yeni açtım kanalı. <laughs> Yani kimse tanımıyor beni. Adım Girl Gamer. Yani pardon, tam tersi olacak. Gamer Girl. Böyle arkadaşlar, görev yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, kameralara baktım. Scan yapamam çünkü imposterım. O zaman gidelim. Yahu kesin yakalanacağım ya. Benim gibi imposter görünmemiş ya. Hiç kimseyi öldüremedim yahu. Oyunun başından beri beraber hareket ediyorlar resmen. Arkadaş yahu. Aha. Sonunda arkadaşlar öldürelim. Yahu ben yapacağım. Burada birileri var mı? Yok. Kamera da açık değil. Gittik. Biraz task yapıyormuş gibi yapalım. Yahu arkadaşım, sabahtan beri sadece bir tane öldürdüm. Sanırım sonsuza dek sürebilir bu oyun. Ya da belki yakalanırım. İnşallah da olmaz. Bir şey diyeceğim. Buraya yemek için, yemekhane için koltuk falan koymuşlar. Oturamıyoruz ya. Biz aç mı kalalım? Bir de task maskmış ya. Task da sanırım Among Us COVID-19 yapmış çünkü mask olmuş. Arkadaşlar, burada konuşurken de birini öldürdüm. Kırmızıyı öldürdüm. <laughs> Ben çok şeytaniyim. Az önce beceriksiz oldum söyledim ama ben iyiyimdir. Tilki kadar kurnazım. Hadi vent yapalım mı diyorum. Hayır, yapamayız. Yapamayız dediğim anda şey oldu, meeting çağırdılar. Diyelim. Yazalım ki Green, how do you know but banana is sus diyorlar.
Yani Green demişti ki shapeshifter var kesin demiş. Ama ben de dedim nasıl biliyorsun? Yani o yüzden ben zekilik yaparak imposter olduğumu göstermiyorum. Sıradaki oyuna geçelim. Arkadaşlar bu benim ilk videom da lütfen abone olun. Gerçekten benim hayalim YouTuber olmak. Yani inşallah bir gün 100.000 aboneye falan ulaşabiliriz. Ya da en azından 1000 abone falan olsak bile bana yetiyor. Gerçekten çok mutlu olurum ve çok duygulanırım. Aslında hiç duygulanmayan <laughs> biriyim ben. Şimdi oyuna odaklanalım. Vent yaptım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Dırı dırı dırım. Arkadaşlar kimseyi bulamıyorum resmen. Security reaktör kimse yok. Electrical'da kesin vardır derken yok. Neyse çıkalım bari. Yok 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 yok. Buldum. Ama gitti. Birini bulmam lazım. Kamera çalışıyor. Neyse ya, kapatmışlardır şimdiye kadar. Biraz arkadaşlar aşağı taraflara admin'e gideceğim. Öldürdüm. Vent yapalım. Report yaptım. Self report. <laughs> Tilki kadar şeyim. Kurnazım. Ne diyorlar? I checked set pinks. Pink mi? No diyelim arkadaşlar. Bright pink diyor zaten. Sadece bir tane pink var. No. Self report. Saw it on cam. Arkadaşlar kameranın açık olduğunu bilmiyordum. Yahu. Öldük biz, neyse. You're lying falan diyeceğiz. Yalan söylüyorsunuz diyeceğiz. Sonra skip. Skip diyelim ki bize haber şey yapmasın. I saw it on camera diyorlar. Kesin ben yanacağım. Skip yaptım da. Çıktım. Ben size demiştim ama beceriksizim ben. Yahu. Kameranın olduğunu bilmiyordum ya. Hayır. Defeat olduk. Hayır. Bir dahakine arkadaşlar yeneceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.